Tahsin_1001 başlıyor. Bu zombi salgını 3. bölümdür. Başlayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar. Şu var ya bak. İşte bu bizi ısırırsa kötü olabilir. O yüzden kendimizi yem etmememiz lazım. Aslında birini yememeliyiz. Yoksa hepimiz ölebiliriz. Bak. Aha. Adam yerimizi tespit etti. Yerimizi tespit etti. Silahı çektim. Çektim arkadaşlar. Tamam. Hallettik. Zombi kalmadı değil mi? Galiba kalmadı. Beni unuttunuz. İçeriden bir ses geliyor ama artık onunla da uğraşmayalım ya. O zaten artık tek başına ne yapabilir ki? Geliyorum. Isıracağım seni. O ne lan? Uçan kafa başka ne olacak? Go. Bye. Kanka bana bir şey oluyor. Ben kötü hissediyorum. Seni öldürmeliyiz kanka. Yoksa kötü işlere bulaşabilirsin. Ah. Kötü işlere bulaşabilirsin. Tamam. Öldü. Kanka ben de kanıyorum. Ah, sen beni bırak. Sen git. Kanka ben bir şekilde dönüşüyorum. Bilmiyorum nasıl olduğunu ama dönüşüyorum. Git buradan. Kanka bunun cepten şey düştü. Kanka onu kendine sokmamalısın. Kanka ama bana geliyor bu.
Sokulmuyor ama. Kanka. Sana girecek. Ben bana girdi mi? Aa! Kanka kaç. Tamam. Koşabildiğin kadar hızlı koş. Tamam. Bütün arkadaşlarımı kaybettim. Şimdi ne yapacağım? Başka kimse de yok. Evet. Sonunda bir yere geldim. Merhaba. Merhaba. Nereden geliyoruz? Zombi salgının başladığı yerden. Oo, oradaki olayları biliyorsundur. Bize ne lazım? Zaten kask ve üstlüğü giydik. Onlar tamam. Bize silah lazım. Çünkü silahsız ölmezler. Onları yumruklamak da bir işe yaramaz. Bana da verseniz olur mu? Tamam. Ama benim bir fikrim daha var. Şu dizlikleri takın. Tamam. Şimdi daha güvenli olacağız. Peki sen arkadaşlarına neden dizlik vermedin? O zaman aklıma gelmedi. Siz bunları bana verince benim aklıma geldi. Hepiniz giyin bakalım. Güzel güzel giyin dizliklerinizi de. Sen niye giymiyorsun? Abi ben giymek Giyeceksin. Ya giymek istemiyordum ama. Giymezsen ölürsün. De sen de niye giyiyorsun Allah'ım? Neden giymiyorlar bunlar? Neyse. Şimdi sonuncu sen de giy. Tamam, herkes hazır. Bizim buradan savaşa gitti ama yo, o savaşa gelmedi ki. Ne? Evet, o savaşa gelmedi. O zaman nasıl öldü bu? Bilmiyorum. Belki sizin yakınlarda da bir profesör bir şey yapmış olabilir. Ve o da virüse bulaştı diyemem ama bulaşabilirdi. İyi ki ölmüş. Tamam. Şimdi herkes silahını alsın. Tamam da bizde silah yok. He, o sorun. Bende de şunlar var sadece. Sadece bundan var. Herkes kendi payını alsın.
Bu senin. Bu senin. Bu senin. Bu senin. Bu senin. Bu da senin. Şimdi silahlarınızı alın bakalım. İlk öncelikle ben. Ben aldım. Sıra komutanda. Teker tek alalım silahlarınızı. Bununla savaşa katılacağız. Ben nerede olduğunu da biliyorum. Tabii onu bulmak biraz uzun sürecek. Ama neyse. Bir çekil ya. Of tamam. Şimdi sonuncu da. Al bakalım. Tamam. Herkes hazır değil mi? Şimdi savaşa gitmiyoruz. Çünkü bu dördüncü bölüm, yani son bölümde. Ve diğer bölümde olacakları da siz bileceksiniz. Ve bunu tahmin etmek bence zor olmamalı. Ve